İyi günler. Bu videomuzda teslimat nasıl kabul edilir ona bakacağız. Teslimatı kabul etmek için ana sayfadan onaylamalar sekmesindeki teslimatı kabul et bölümüne gitmek veya ana sayfada sağ üst köşede bulunan zil şeklindeki düğmeye tıklayarak bildirimler sekmesine gitmek ve açılan sayfada teslimatı kabul et bölümünü seçmek gerekiyor. Bu sayfada teslimatın kabulünden sorumlu olduğunuz tüm teklifler bulunuyor. Mal kabulü geciktirilen teslimatlar kırmızıyla vurgulanmıştır. Ayrıca burada teslimatın hangi projede kabul edilmesi gerektiğini, hangi çalışanın sorumlu olduğunu ve teslimat tarihini görebiliyoruz. Görüntüle düğmesine tıkladıktan sonra teslimat hakkında detaylı bilgi içeren elektronik irsaliye açılacaktır. Kalemlerin olduğu bölüme gidiyoruz ve eğer kalem teslim edildiyse dahil et ve kısmen teslim edildiyse teslim edilen miktarı giriyoruz ve dahil et düğmesine tıklıyoruz. Düğmeye tıkladıktan sonra kalemin kalan miktarından vazgeçebileceğiniz veya planlanan miktarın teslimatını isteyebileceğiniz uyarı penceresi görüntülenecektir. Tüm kalemler için aynı işlemi yapıyoruz ve daha sonra gerçek teslimat tarihini belirtiyoruz. Alt kısımda dosya ekleyebiliriz. Örneğin irsaliyeyi. Tüm bilgileri girdikten sonra kabul et düğmesine tıklıyoruz. Eğer mallar gelmediyse her kalem için ayrı dahil etme düğmesine tıklamaya gerek yok. Bunun için mallar gelmedi düğmesinden yararlanabilirsiniz. Bu düğmeye tıkladıktan sonra satın alma departmanının çalışanına bu teslimatı yeniden planlaması için bildirim gelecektir. Teslimat kabul için gereken bilgiler bu kadar. Dikkatiniz için teşekkür ederiz.